Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, uzun bir zamandır video çekip yüklememiştik. Biraz fırsatımız olmamıştı tabii ki. Ama şu an e, önemli bir konumuz var. Kahverengi kokarca. Bu sebepten dolayı e, bir, bir video çekip bir bilgilendirme yapmak e, elzem oldu. Şu an e, kahverengi kokarca ile ilgili bir tuzak hazırlığı göstereceğiz size. Bu tuzak hazırlığında biz bir pet şişe kullanacağız. Bu pet şişeyi tabii yine eskisi gibi beş litre değil de bu sefer on litrelik veya daha büyük bir pet şişe kullanmamız gerekiyor. Bir feromon tuzağımız var. E, tabii bir de ip bu şekilde bizim işimizi görecek. Burada e, hazırlıkta tabii önce pet şişemiz. Biz bunu kestik. Şu şekilde pet şişe on litrelik. Biz bunu düz bir kısmından kesiyoruz. Şu şekilde iki parça yapacağız. Daha sonra e, bu altta kalan parçanın altına yine kesikler veya işte delikler açacağız. Çok büyük delikler açmayacağız ki kokarca oradan çıkmasın. Sadece içerisinde su birikmesini önlemek amacıyla olacak bu. Daha sonra bu gördüğünüz diğer küçük parçanın ağız kısmına bağladığımız bir iple bu feromon kokuyu e, buraya bağlayacağız ve bu şekilde tuzağımızı yapacağız. Burada ufak ayrıntıları göstereceğiz. Bu şekilde kesimi yaptıktan sonra şunu yapacağız. Öncelikle bunun ağız kısmına bu ipi bağlayalım. İpi bağladıktan sonra şunu açalım işte. Bu feromon, bu koku e, şu an Terme'de bir bayimiz getiriyor. Oradan temin edebiliriz. Veya özel olarak da istenirse yine İstanbul'da bir firma bunu yurt dışından getirtiyor. İthal ediyor. O şekilde getirtebiliriz. Bu koku şu an Türkiye'de yok maalesef. Açtığımız zaman içinden böyle iki tane parça çıkıyor. Siyah ve yeşil. Bu ikisini birbirine tutturup buradan bağlayacağız. Şunu şöyle yapabiliriz. İkisini beraber yapacak şekilde. Şöyle. Zaten direkt kokusu açtığınız zaman geliyor.
Fazla olan ipini kesin.
Keselim fazlalık ipiyle. Şu şekilde gördüğünüz gibi kokuyu da yani feromonu da taktıktan sonra bunu bu şekilde içeri geçireceğiz. Şu şekilde. Baktığınız zaman şu yanların tamamen birbirini kapatması gerekiyor ki bu yanlardan e, kokarcalar dışarı çıkmasın. Çünkü kokarcayı bu koku içeriye çekecek. <clears throat> İçeriye çektikten sonra da içeride kalacak. Kokarcalar ortadaki deliği tutturamaz. Sadece kenarlardan yukarıya doğru çıkmaya çalışacaklar. Ve e, bu şekilde yanları da iyicene kapattığımız zaman kokarca çıkamayacak.
E, şu an profesyonel hazırlanmış tuzaklar var. Onlardan da satılıyor. Biraz daha yüksek maliyetli ama bu daha ucuz olduğu için sadece feromona para verip bu şekilde on litrelik pet şişelere bu tuzağı hazırlayabiliriz. Onlar yokken daha önce zaten e, devlet kurumları da yine bu şekilde e, tuzaklar hazırlayıp kokarca topluyordu. Burada da yine bunu bağlamak için şu iki kenarlarından şuralardan heh, şu şekilde tutturduk. Buralardan delikler delip iplerle uzun ipler bırakacağız ve bunları asacağız. Bunları asarken daha çok bahçenin ortasında değil de bahçenin kenarlarında <clears throat> yani meyvesini istemediğimiz ağaçlar varsa çınar, kavak gibi vesaire, bu tip ağaçlarda meyvesini istemediğimiz, istemediğimiz ağaçlarda bunları asabiliriz. Oraya da takalım bir tane. Hatta farklı şeyler de düşünebilirsiniz. Mesela bu kenarları bantla e, yapıştırabilirsiniz buralardan çıkmasın diye. Buradaki tercih tamamen size bağlı. Burada önemli olan bu işin mantığını anlamak. Yani koku bu pet şişenin içerisine bunu çekecek <clears throat> ve daha sonra pet şişenin içerisinden bunlar çıkamayacak. Tabi bunu hazırlarken şundan da bahsedeyim size. Sadece e, tuzak işe yaramayacaktır. Biz bu tuzağı tabii ki kullanacağız. Özellikle bu tuzağı kışlaklarda kullanmamız gerekecek. Yani sonbaharda kışlaklara hücum ederken kahverengi kokarcalar bu tuzaklarla onları yine yakalayacağız. Yaklaşık yüz yirmi gün sürüyor bu kokunun etkinliği. Yani şu an takılan bir tuzak hasata kadar bizi götürecek. Hasattan sonra takılan diğer bir tuzak ise kış boyunca kalan kokarcaları da imha edecektir. Bu tabii mücadelenin birinci yöntemi. İkinci yönteminde ise ilaçlama, kimyasal mücadele olacak. Bu kimyasal mücadelede bakanlık ruhsatlı ilaçlar var. Bu bakanlık ruhsatlı ilaçlardan da e, kontak etkili veya sistemik etkili ilaçlar var. Daha çok e, bunları çaprazlama kullanmanız, yani bir dönem bir ilacı kullanırken diğer dönem diğer ilacı kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Burada da daha çok sistemik ilaçlar, yani etki süresi daha uzun olan ilaçları kullanmanız daha fayda verir. Yine halk sağlığı ilaçlarından ruhsatla, ruhsatlandırılmış, kahverengi kokarcaya ruhsatlandırılmış ilaçlar var. Bunlarla da evlerinizde ilaçlama yapabilirsiniz. İşte şöyle gördüğünüz gibi tuzağımızı hazırladık. Bunu bu şekilde herhangi bir işte dışarıda böyle meyvesini istemediğimiz bir ağaç varsa oraya kenara şu şekilde asacağız. Ve bunu biz ara ara kontrol edeceğiz. Çünkü buraya geldiği zaman bu kahverengi kokarcayı öldürmeyecek, sadece hapsedecek. Biz burada bu bölgede yoğunlukta bir kahverengi kokarca olacağı için burada da ekstra bir ilaçlama yapmamız gerekecek. Yaklaşık bir dönüme kadar etki gösteriyor bizim gözlemlerimiz. Onun için dönüme bir tane takılması yeterli ama dediğimiz gibi kimyasal mücadeleye de devam etmemiz gerekiyor. Burada da bakanlıktan ruhsatlandırılmış ilaçları kullanmanız önem arz ediyor.
Bugünlük e, konuşacaklarımız bu kadar. E, herhangi bir soru sormak, yani aklınıza takılan bir soru varsa Terme İlçe Tarım Müdürlüğü'ne gelmeniz veya yorum kısmında yorum da e, yapsanız e, mümkün olduğunca geri dönmeye çalışacağız. Hepinize bol bereketli sezonlar diliyoruz.